Merhaba, ben Doktor Alparslan Kahveci, Parvega Bilim Kurulu Başkanıyım. Sizlerle R-TOX'u konuşacağım. R-TOX içerik açısından boswellia, metilsülfonilmetan, tip iki kolajen ve glukozamin içerir. Eklem kıkırdaklarının temel yapı taşlarına baktığımızda kıkırdağın yapısında glukozamin ve tip iki kolajen görüyoruz. Yaklaşık yüzde otuz oranında glukozamin içerir bir kıkırdak, yüzde yetmiş oranında da tip iki kolajen içerir diyebilirim. Dolayısıyla kıkırdak harabiyetiyle ortaya çıkan yaşa bağlı özellikle e, osteoartroz gibi ya da halk arasında kireçlenme dediğimiz dejeneratif eklem hastalıklarında tip iki kolajen ve glukozamin kullanımının oldukça kıymetli olduğunu biliyoruz. Yine bunun yanı sıra metilsülfonilmetan da ekledik ki ödem atıcı, ağrı kesici özelliğinden yararlanalım diye. Yine akgünlük e, ekstratı da ödem atmaya ve ağrıyı kesmeye yardımcı oluyor. Şöyle bir baktığımızda bu kombinasyonun bir eklem ürünü olduğu ortaya çıkıyor. E, tip iki kolajen özellikle kıkırdakta yüzde yetmiş oranında ihtiyaç olduğu için e, glukozamin kadar, hatta glukozaminden çok daha gerekli olduğunu düşünüyorum. E, biz ikisini bir araya getirerek, kombine ederek e, bu sinerjiden yararlanmak istedik. Aynı zamanda Rikol'deki tip bir kolajen de bunun içerisindeki tip iki kolajenin emilimini artırıyor. Dolayısıyla eğer dejeneratif eklem hastalığımız varsa, kireçlenme eklem ağrılarımız varsa e, Rikol ile R-TOX'u kombine kullanmanızı öneriyorum.